yirmi sekiz Haziran dört Temmuz tarihleri arasında yapılacak olan A G S sınavında Benim Hocam İşbirliği ile Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda gençlerimizin sınava hazırlık kampını düzenliyoruz.
Amacımız son genel tekrarlarını yaparak özellikle bir yıl boyunca hazırladıkları bilgileri tekrardan onlara hatırlatmak ve sınav zamanı onlara hatırlatmak. Bu amaçla başladığımız programda Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne, Gençlik Spor Dairesi'ne ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Öğretmenlik sınavına gireceğiz ama alanımız edebiyattı benim mesela. O yüzden eğitim alanında bir bilgi sunmadılar okulda. Burada görmemiz en azından iyi oldu giriş açısından.
Hem bilmediğim yeni bir şeyler de hala öğreniyorum. Çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Ben de il dışından geliyorum. Genel tekrar olsun, bilgimizi görelim, o duyguyu yaşayalım diye geldik bakıldığı zaman.
Yüz yüze görüp detaylıca soruları canlı şekilde sorabilmek çok güzel oldu.
Kültürel kim bakıyorum? Plan ve programlarımıza yazarken gönderip kadar olabilir. Kademe ve aşama.